Tražim vas, tražim vas, gdje god krenem.
Türkiye Bosna Sancak Derneği ve Bakırköy Belediyesi'nin işbirliğinde üçüncüsü düzenlenen Uluslararası Srebrenica Boşnak Soykırımı Anma Koşusu bu yılda gerçekleşti. Yeşilköy Balıkçılar Meydanı'nda yapılan sekiz bin üç yüz yetmiş iki metrelik saygı parkuruyla Srebrenica unutulmadı. Ev sahibi Bakırköy Belediye Başkan Yardımcısı Cavit Ganiç mikrofonlarımıza konuştu.
Ben öncelikle buradan tabii hem Bakırköy Belediye Başkanımız Sayın Bülent Kerimoğlu'na hem de Türkiye Bosna Sancak Derneği'nin hem önceki dönem başkanı Muhammed Sancaktar'a hem şimdiki başkanımız Profesör Doktor Sedat Ziyade'ye çok teşekkür ediyorum. Tabii aynı zamanda Sayın Kaymakamımıza, Sayın Valimize de bize verdikleri destek için çok teşekkür ediyorum. Ama bir teşekkür de buraya gelen ve katılım sağlayan bizim tabii soydaşlarımıza, vatandaşlarımıza ve bu konuda insanlık adına işlenmiş olan bu suçun hassasiyetini kalbinde, yüreğinde taşıyanlara. En büyük amacımız bunun unutulmaması. Spor ve koşuyla ilgili de bunu gençlere aktarabilmek ve önümüzdeki nesillerin de bunu hiçbir şekilde unutmaması için katkı sağlamak. Tabii sekiz bin üç yüz yetmiş iki kaybımız yok aslında. Srebrenica'da evet doğru Boşnak soykırımı tescil olan sekiz bin üç yüz yetmiş iki ile alakalı ama bizim çok daha fazla soykırıma uğrayan vatandaşımız var. Prijedor'da var, Ilıca'da var. Bizim bu konudaki hassasiyetimizi hiç kaybetmeyeceğiz. Oradaki şehitlerimizi bir kez daha rahmetle anıyoruz.
Türkiye Bosna Sancak Derneği Başkanı Profesör Doktor Sedat Ziyade ise anma töreniyle ilişkin açıklamalarda bulundu.
Srebrenica'daki soykırım maalesef Osmanlılar Balkanlardan çekildikten sonra, Osmanlı'dan sonra geriye kalan bakiyede vatandaşın, Müslümanların geleceği çok acı ve ızdırap doluydu. Ben bin dokuz yüz altmış sekiz yılında o bölgeden İstanbul'a göç eden bir ailenin çocuğuyum. Neden göç ettiğimi sorduğumda anlatılan şeyler büyüklerim tarafından hiçbir tarih kitabında okuyamadım, hiçbir kitapta bulamadım. Bu muhtemelen Osmanlı İmparatorluğu sebebiyle o, o imparatorluk kültürüyle yetişen kişilerin acıyı ve ızdırabı bir an evvel unutmak, dillendirmemenin kültüründen doğduğunu inanıyorum. Ancak unutulan soykırım tekrarlanır düsturuyla Srebrenica'nın ilk soykırım olduğunu mu düşünüyorsunuz? Değil. Ama son soykırım, bizim de amacımız artık bunu unutturmadan son soykırım olarak kalmasını sağlayabilmek, insanların barış içerisinde yaşayabilmelerini sağlayabilmek.
Bakırköy Kaymakamı Abdullah Köklü ise soykırımı unutturmamak adına güzel bir etkinlik olduğunu söyledi.
Bosna soykırımının yıl dönümü için buradayız. Hassasiyeti göstermek için buradayız. Devletimizin tavrı belli, net. Bu soykırımın bir daha tekrarlanmaması için biz de her ortamda devletimizin yetkilileri tavrı gösteriyor. Ben ilk defa katılıyorum. Bu sene yeni göreve başladım. Soykırımı unutturmama adına önemli bir etkinlik. Tabii ki bugün kötü bir gün bizim için. Soykırım bu kadar bizim Müslüman kardeşimiz, soydaşımız orada soykırıma uğratıldı. İnşallah bunun bir daha tekrarlanmaması için bu dayanışmayı hep beraber göstermeye çalışıyoruz.
Kesinlikle.
İ B B İtfaiye Daire Başkanı Remzi Albayrak, soykırımın tüm dünyaya anlatılması gerektiğinin altını çizdi.
yirminci yüzyılın sonlarına doğru medeniyetin beşiği dediğimiz Avrupa'da böylesi bir soykırımın, bir etnik kimliğin yok edilmesine yapılan teşebbüsün her yerde bir şekilde insanlara anlatılması lazım. Bir daha tekerrür etmemesi lazım. Bazı şeyler affedilebilir ama unutulamaz. O unutulmamayı sağlamak adına da bu tür organizasyonların mutlaka her yerde yapılması lazım. Bugün bana, yarın sana olabileceğini düşünerekten böyle bir hareketin içerisinde bulunmak ve böylesine bir reaksiyon göstermek gerekiyor. Sadece Boşnak kökenli Türklerin değil, bütün insanlığa önem veren herkesin burada bir şekilde katkıda bulunması gerekir diye düşünüyorum.
Temsilcileri ve siz değerli katılımcılar, bu yıl üçüncüsünü düzenlediğimiz Bakırköy Belediyesi paydaş
Bakırköy Kent Konseyi Başkanı Halim Kızılırmak ise Srebrenica soykırımını unutmadı.
Katliamlar acı, ölümler acıdır. sekiz bin üç yüz yetmiş iki kişinin katledilmesiyle sonuçlanmıştır. Baktığınız zaman dünyada bu katliamlar her yerde her şekilde devam ediyor. Evet, unutmamak lazım, unutturmamak lazım. İnsanlarımıza anlatmak lazım. Ülkemizde de sevgiyi ve barışı getirecek her türlü önlemi almamız gerektiğini düşünüyorum.
Küçükçekmece Çağdaş Bosna Sancak Derneği Başkanı Yusuf Altınbaşak da duygularını mikrofonlarımıza paylaştı.
Öncelikle belirtelim ki Bosna yalnız değildir. Hiçbir zaman yalnız bırakmayacağız. Bununla birlikte Bilge Kral Aliya İzzetbegoviç'in dediği gibi unutulan soykırım tekrarlanır. Biz unutmayacağız ve unutturmayacağız. Bize sürekli her konuda destek veren bir belediyemiz de var. Onları da paydaş yaparak önümüzdeki sene biz de böyle bir organizasyonu yapmak istiyoruz.